Evet arkadaşlar, ben Badırsaurus. Bir Minecraft T R videosunda beraberiz. İkinci sezonun ikinci bölümünü oynuyorum. Biliyorsunuz ki önceki bölümde ölmüştüm, envanterimdeki eşya gitmişti ama şuraya save'lediğim için geri. Evet. Şu an eli, şu an sandığımız var. Sandığımıza odun, taş ve kömür, balkabağı, bu yanımda dursun. Bunun torçun yarısını koyalım. Burada üç kömür var. Hatta yarısı değil de şunun yarısını alalım. Maden ineceğiz. Başka monaziti koyalım. Evet. Şu an demir çapamız var. Fırınımız var. Evet. Biraz daha ağaç kesmeye gerek yok. Gece değil değil mi? Gece değil. Evet. Hemen madenimize gidelim. Evet. Önceki bölümde yani o madende canavarlar vardı. Biliyorsunuz P S dört'e almıyorum. Maden şeyi diye. Zaten kaydedebiliyorum. Ah. Kaydedebildiğim için şuralara da bakıyorum, belki şey vardır diye. Evet. Madenimiz nerede? Şurada diye gözüküyor. Ben yanlış yere mi baktım? Ha. Şurada. Buradan aşağı nasıl ineriz? Ben onu kararlaştırıyorum. Düşünüyorum. Evet. Oraya nasıl ineceğimizi şu anlık bilmiyorum. Şu şu taraf. Şuradan bir çıkalım diyorum ben.
Ah. İşte çıkamadım. Evet. Şuraya geçeyim. Evet. <coughs> Şunları koyabiliriz. Öldü. O maden şuralarda bir yerde olabilir mi? Olamaz. Ah. Girişi orada bir yerde. Sanmıyorum. Ah. Hemen eve gideceğim. Ondan önce şuradaki kömürleri bir alalım. Burada hemen bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar ben hemen Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. Kömürlerin hepsini aldık. Ben o kömürü bulacağım. Şu anda eve gitmeye çalışıyorum. Orada bir creeper patladı. Hadi şunları alalım. Evet. Hemen çıkalım. Hemen kapıyı kapatayım, ses çıkıyor. Arkamızda bir şey yok. Kömür orada diyor. Ben kömüre bakacağım. Ama şimdi değil. Ve evimizin burasında çok var. Hemen hemen kapatayım. Patlayan zombi de beni görmesin aslında istemem. Evet.
Şunu kazabiliyorum desem yalan olur. Demirimiz yok. Şimdi hemen ikinci bölümde demir bulma çabalarına başlayacağım. Ben yatacağım ve uyuyacağım. Evet. Aslında bunu online çekmek istiyordum arkadaşlar. Ama maalesef ee, neydi? T modun online yok. O yüzden çekemiyorum. Evet. Hemen onu bulmak için altına kazacağım. Escape daha değişiği buldum. Evet, hemen üçe sevleyeyim. bire gerek yok. bire sevleyeyim, üçü sileyim. Evet. Hemen. Oo. Maden aslında burada olabilir dedim. Ölüyordum. Şöyle bir can fullemesi yapayım. Oo, av-, avlanmamız da gerekir. Evet. Kömür burada. Kömür burada. Şuradan çıkayım. Evet, envanterimiz sevli. İçeri şu canımızın dolmasını bekliyorum. Sonra içeri dalacağım. Evet. Artık içeri dalıyorum. Ah. En son burada kömür bulduğum zaman ölmüştüm. Burasıydı. Evet. Eşyalarımı buldum. Envanter seviyesi. Artık ikiye gerek yok. İkiye sevledim. Evet.
Şimdi yukarıda yukarı zor çıkacağız gibi gözüküyor. Hemen. Burada başka maden görünmüyor yani. Evet. Şu yan tarafa gitmeyi açıkçası düşünmek istemiyorum. Çünkü zombi var zombi var diye bağırıyor resmen. Evet. Bu madende sürekli sev yapmak istiyorum. Yoksa şey olmuyor. Evet. Hemen şuraya açık, açık koyalım. Bu arada kılıncımız kırılacak. Kırılacak dedim. Artık kırıldı. Çapayla vurdum. Daha çabuk ölür diye. Şuradan gelmesinler. Artık şuraya da bir tane koysak yeter. Artık buradan rahat rahat çalışabilirim. Demir bulamadım. Evet ve kılıncım kırıldı. Aa, yeterince toplamış ola, yani şöyle diyeyim. Art taşımız yeterince olduğu halde bakayım. Şu an yirmi yedi tane var. Bunu şöyle biraz arttırmak istiyorum. Artık ona eşya yapacağız. Hemen geri geliyorum. Kılıncımız da kırıldı. Artık bir şeyimiz kalmadı. Hemen hiç zombi takılmadan apatitleri alayım. Evet. Hemen alıyoruz. <sighs> Tamam. Evet, takılmadım. Ve şu an yavaş yavaş hemen sevlemek. Hemen sev yapayım. Üçe sev yapayım.
Evet. Hemen oradan çıkalım. Evet. Bakalım daha güneş tepede. Videonun süresi vardır daha. Bakmaya da gerek yok. Çok olsa bile yüklüyorum yani. yirmi dakikalık yirmi dakikalık. Eğer çok uzatırsam, yani abartırsam, bir saatlik olursa bu bölümü özel bölüm olarak piyasaya süreceğim gibi bir şey diyeyim. Ne diyeyim artık. Ah, sinir oldum. Hemen şuradan çıkamadığımızı alayım. Ah. Ve daha çıkamadık. Ha, az kalmış. Ah, çapamız kırıldı. Hemen şuradan şöyle çıkalım. Evet. İlk işim eve gidince ikişer tane eşyadan yapmak olacak. Ben eve gideyim hemen yapayım. Evet. Ve açıl, açıl, kapan. Evet. Yanlış tıkladım. Neyse. Şunu koyayım. yirmi bir tane şu an yanımda kalsın. Ve eşyalarımı yapayım diyecektim. Altı çubuk yetmez. İyi. Hemen şunları iki tanesini dönüştüreyim. İkisini de şöyle yarı yarıya vereyim. yirmi iki tane çubuk. Şu da yirmi iki oldu ama bu on altı. Bunu da eşit miktara düşürebilir miyiz? İlk başta bir tane çapa yapalım. Bir tane kürek. Öyle hepsine ikişer tane de yapabilirim. Hemen bir, iki. Hemen bir, iki. Evet. İkişer tane balta.
Aa, bir tane çapa ve bir tane kürek. Şimdi iki tane kılınç kaldı. Kılıncı da yaptık ve ne kalıyor? Başka bir şey kalıyor diye bilmiyorum. Bari şunları dönüştüreyim. Neyse dönüştürmeyeyim artık. Evet. Hemen Aa, gece değil. Hemen şuradan gereksiz eşyaları atayım. Şunu atayım. Gerek yok. Kalsın. Şunu şunu. Bu kalsın. Yemek yok bize. Yemek. Hemen avlanmaya çıkmam lazım. Avlanmaya çıkarken tek bunlar kalsın. Kürek. Şu üçü kalmasını istiyorum. Şu tahta kalabilir adet. Hepsini koyayım, bir şu kalsın. Ah, yanlış yaptım. Evet, akşam oldu gibi. Olmamış. Bakalım. Hemen var mı? Akşam olacak. O zaman o zaman ne kadar olduğuna bir bakıp geliyorum. Evet. Baktım yirmi bir dakika ya, ya yirmi bir dakika diyorum. on yedi dakikaya yakın bir süre. Bizim şu an altı, en fazla on dakikamız var. En az beş dakikamız var. Ben bunu yedi dakika mı yapayım? yedi dakikaya yakın bir şey yapalım istiyorum. Evet. Bu bölümde avlanma alan. Şimdi avlanmaya çıkacağımız için az eşya almıştık. Ve avlanmaya başlıyoruz. Hemen. Ah. Ah. Evet. Hiçbir. Aha da. Biraz domuz gördüm. Hemen avladık. Hemen. Hemen alalım.
Evet. Başka hayvan göremiyorum. Aha da varmış. Yanlışım. Ben. Şuralarda bir tane daha vardı. Hı. Oo, doğru. Burada var, şurada vardı. Şurada gördüm. Başka da göremiyorum. Şu tarafa doğru gideyim. Kılıncımın ah, yanında bir tane daha biri varmış. Evet. Oo, maden sandım. Bir taraftan girip bir taraftan çıktım. Hemen. Lan. Gel lan oraya. Evet. Başka kum gördüm. Yeni evimiz için bunları alacağım bir kısmını. Biliyorsunuz hep aynı evde yaşamayacağız. Evet. Bu sezonu pek e, uzun yapmak, yapmayı daha doğrusu düşünmüyorum. Önceki sezon altı bölümdü. O biraz şöyle. Bu sezon, bu sezon on iki bölüme çıkabilir. O yüzden evet. Diğer bölümde büyük bir maden hazırlığımız olacak. Bugün bir bölüm daha çekebilir miyim bilmiyorum. Biliyorsunuz ki cumartesi günü tek bir bölüm çektim. O da pazarın şeyine. Pazar çekemediğim için. Pazar diyorum ya. Cuma çekemediğim için altını kesmem daha uzun sürer. Oh.
Alayım. Muhtemelen şimdi küreği kıracağım. Hadi birer kat alalım. Ve bir tane kalıyor. Şunu alalım. Şunu alalım ve kıralım. Evet. Diğer bölüm için görüşmek üzere. Şu an son andayız. Küreğimiz kırıldı. Şu an bir tane kum attım. Ve şimdi Timber'ımızı gözden geçiriyorum. Gözden geçiriyoruz dedim. Evet. Gözden geçiriyoruz dedim yani. Bir deniyor gibi bir şey. Son zamanlarda ağaç kesmediğim için. Evet. Bunun en altı. Bunun en altı. Ve bunun en altı. Evet. elli bir. Ve bir tane daha kestik. elli altı. Şunu kesin de galiba yine altmış bir. Şu son olması lazım. Ve altmış dört ve dört parça yaptı. Evet, bu kadar yeter. Oo, süper. Oo, buraya hemen maden süper yazayım. Of. Demir, kömür, copper, ismini bilmediğim madde, kristal, tekrar copper, demir, kömür tekrar ve hemen hemen dördü sevleyeyim. Hemen şu geri zekalıları öldüreyim. Nereden yanıyorlar zaten.
Evet. Bu bölümün sonunda böyle bir şey yaptık. Böyle bir bitiriş yaptık. Evet. Ve apatit mi? Bu apatit galiba. Safir olamaz muhtemelen. Şundan demir. Şundan bunun da evde de var. Bu yine kömür, kapar, hiçbir bilmediğim madde, ee, daha değişik şeylere uzanan bir şey. Ve bunu keşfetmek için şöyle gidiyorum. Ok yiyeceğimi biliyordum. Oy. Ah. Ve anda diamond buldum. Ve bu bölümü orada keselim. Evet. Evimde başladım. Lot dört yapıyorum. Ve şunları. Oo. Hemen sandık yapmamız lazım anlaşılan. Şundan ikili. Ve otomatik sandık. Keşke otomatik sandık şeyi neydi? Şöyle biraz daha sandık yapayım gelmişken. Şöyle bir, şöyle on altılı bir, iki, iki, bir, iki, bir. Ve iki tanesini de şuraya koyayım. Güzel evimde doğdum. O kadar. O kadar yeter. Elimi boşaltıyorum. Elimdeki tüm eşyaları. Ve bitiriş yapıyorum. Evet. Evet, bir Minecraft T R videosunda daha beraberiz. Beraberdik. Ben Badırsaurus. Ve diğer videolarımızda da görüşmek üzere diyorum.